Pazar günü TFF 1. Lig'de oynanan Göztepe-Altay maçı sahada yaşanan olaylar nedeniyle tatil edildi. Yaşanan olayla ilgili AK Parti Uşak Milletvekili İsmail Güneş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmış olduğu basın açıklamasında bu tür yaşanan olayları kınadığını ifade etti.
Dün akşam Spor Toto 1. Lig maçında tabii elim bir olay yaşandı. Altay ve Göztepe maçında. Bunlar ikisi de İzmir takımı. Tabii ki bir futbol neticede insanlar bir eğlenmeye gittikleri bir yer ve dolayısıyla da bunlar spor müsabakası. Yani biz orada savaşmaya gitmiyoruz arkadaşlar. Ve diğer taraftan neticede bu takımlardan birisi yener, birisi yenilebilir veya berabere kalabilir. Bu dünyanın sonu değil, herhangi bir yani şey de değil yani. Ve neticede dünkü yaşanan olaylar bizi ziyadesiyle üzmüştür. Bunları tasvip etmek mümkün değildir. Bunları kınıyoruz tabii ki. Ama tabii devletimiz buraya bu fişekleri kimler soktuysa, hangi yolla girdiyse, tabii ki bunlar maç sırasında sokulmamış, daha önce sokulduğu tespit edilmiş. Bunlar tespit edilecek, gerekli işlemler, cezai işlemler de yapılacaktır.